Merhaba arkadaşlar, BİM Market'e 28 Ağustos Cuma günü hangi ürünler geliyor? Yani bu Cuma BİM'de hangi ürünler var? Teker teker net bir şekilde inceleyelim. Televizyon sehpası geliyor Decolive'dan 140-35 29,7 cm, fiyatı ise 200 lira. Dijitsu'dan 32 inç HD uydu alıcılı televizyon geliyor 850 lira. Aksesuar ve takı dolabı geliyor. Çok isteniyordu. Fiyatı 150 lira bu ay. Metal modern zebra sandalye geliyor. İlk defa geliyor. 58,2 santime 76,2 santim ebatları. Fiyatı ise 150 lira. Plastik sandalye geliyor yeniden. Fiyatı 60 lira. Katlanır alüminyum kamp sandalyesi North Pacific'ten geliyor. 110 kilo taşıma kapasitesi var. 2 yıl garantisi var. Çantası var. Fiyatı 90 lira. Heyfer'den dik durabilen süpürge geliyor. 800 wattla çalışıyor. 2 yıl garantisi var. 150 lira. Fakir saç düzleştirici 60 lira. Gene Fakir marka saç kurutma makinesi geliyor. Siyah kırmızı modeli 2200 wattla çalışıyor. 80 lira. Ütü masası geliyor arkadaşlar. Casilda Home'dan. Fiyatı 100 lira. Ütü masası bezi geliyor. Dose marka farklı renklerde ve desenlerde 12,5 lira. 5 parça banyo seti geliyor. 75 lira. Otomatik sıvı el sabunluğu geliyor. Kiwi marka 2 yıl garantili 50 lira. Vakumlu banyo aksesuarları geliyor. 8 ayrı çeşidi var. Tanesi 15 lira. Cam set üstü ocak geliyor Kumtel'den 2 yıl garantili, doğalgazlı ve ücretsiz kurulumlu 340 lira. Fakir'den waffle makinesi geliyor. 250 lira. 1000 wattla çalışıyor, 2 yıl garantili. Otomatik baharat öğütücü geliyor. Kiwi marka 2 yıl garantili 40 lira. Ve arkadaşlar Emsan ürünleri yeniden geliyor. 8 parça çelik tencere seti 16, 18, 22 santim derin tencere ve 26 santim karnıyarık tenceresi toplam 300 lira. 7 parça granit set geliyor. 20, 24 santimetre derin tencere, 26 santim karnıyarık tenceresi ve 26 santim tava, hepsi bir arada 260 lira. Karnıyarık tenceresi geliyor 26 santim 130 lira. 26 santimlik bu tava da 80 lira. 3 parça granit set geliyor. 26 santim karnıyarık tenceresi, 26 santim tava ve tencerenin kapağı arkadaşlar toplam 130 lira.
30 parça çatal kaşık bıçak takımı geliyor. 6'şar tane yemek kaşığı, yemek çatalı, yemek bıçağı, tatlı kaşığı, tatlı bıçağı, çay kaşığı. Toplam 170 lira. Yine Emsan'dan 5 parça çelik tencere seti geliyor arkadaşlar. 14 santimetre kapaksız sütlük, 16-18 santimetre derin tencere ve kapakları toplam 150 lira. Ve ilk defa Emsan'dan çelik çaydanlık geliyor. 109 lira. Bambu stand ve tabaklı fincan seti Naturlove'dan geliyor. 90 lira. Üçlü bambu standlı kapaklı baharatlık geliyor. 90 lira. Bambu tuzluk biberlik geliyor. 50 lira. İkili Newborn porselen kalp tabaklı kupa geliyor. 75 lira. 4 parça yuvarlak sunum seti geliyor Bellis marka. Altın yaldızlı su bardağı, altın yaldızlı fincan ve yanında arkadaşlar lokumluk, üzerinde gene altın yaldız var tepsisiyle beraber 40 lira. 7 parça seramik çerezlik set geliyor Keramika'dan 25 lira. Bir deseni daha var arkadaşlar Keramika'dan 7 parça seramik çerezlik gene 25 lira. Tek fiyat yanmaz yapışmaz ürünler geliyor. Chefs marka derin tenceresi, tavası ve sahanı 15 lira. Üçlü uzun meşrubat bardağı geliyor. Love marka 295 cc 7 lira. Dertsiz masa örtüsü 16,5 lira. Kapaklı saklama kabı geliyor Paşabahçe'den, üzerinde karpuz, ananas, çilek desenleri var. Fiyatı 3 lira. Kapaklı silikon buzluklardan geliyor yeniden. Tanesi 4 lira. Altılı poşet klipsi geliyor 4 lira. Dik kenarlı cam tabaklar geliyor Colorina'dan 28 santim olanı 12,5 lira. 21 santimetre olanı 8,5 lira. Marine dekorlu meşrubat bardağı geliyor Rakle'den. Her bir bardak 570 cc, fiyatı ise 8 lira. Ve trambolin geliyor arkadaşlar. Yeniden geliyor. Dynamic marka, fiyatı 400 lira. Çizgili yüz havlusu geliyor 50-70 santimetre 7 lira. Dikiş aksesuarları geliyor 2 lira 75 kuruş. Gezer marka kadın terlik çeşitleri 10 lira. 4 ayrı modeli var. Gezer marka çapraz erkek çeşitleri de 10 lira. 3 ayrı modeli var. Ayıcıklı anahtarlıklar geliyor. Tanesi 8 lira.
Pilsan'dan Playmate yer karosu geliyor. İster rakamlı ister hayvanlı. Fiyatı 28 lira. Oyuncak metal bebek puseti geliyor. Piccolo Mondi'den 70 lira. Oyuncak projektör yine Piccolo Mondi'den 25 lira. Oyuncak bebek giydirme seti geliyor. 23 liraya Piccolo Mondi marka. Oyuncak çekiç geliyor. Kahraman çekiç 8 lira. Kurbağa oyunu geliyor. 7 liraya arkadaşlar. Oyuncak 4 telli gitar geliyor. Piccolo Mondi'den, üzerinde zürafa, zebra, maymun gibi hayvan resimleri var. 70 lira. Sürtmeli küçük motor geliyor. Piccolo Mondi'den 10 lira. İşte bu ürünlerin hepsi 28 Ağustos Cuma günü BİM marketlere geliyor arkadaşlar. Bu Cuma BİM'de bu ürünler var. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.